Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere çok şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Yapımını göstereceğim inşallah. Modelimden yelek, şal, hırka istediğiniz herhangi birini yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi için uygun bir model. Ben angora tarzı bir iple yaptım modelimi. Sizler istediğiniz herhangi bir ipi kullanıp yapabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Modelimizin yapımına geçeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyor iseniz beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimize zincir çekerek başlayalım. Modelimizden yelek, hırka yaptığınız zaman arkadaşlar ya da kazak, göğüs ölçümüzü alıyoruz. Yelek ve hırkada aldığımız ölçüyü önü için 4'e, arkası için 2'ye bölerek yapıyoruz. Kazak yapacaksak aldığımız göğüs ölçüsünü 2'ye bölerek modelimizi başlıyoruz. Aldığımız ölçüye göre zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bana bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. Şimdi tığımı doluyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum arkadaşlar. Ve buraya şöyle trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Hemen yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Bakın 3 tane trabzan oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum arkadaşlar. 3 zincir atlıyorum 4. zincire. Yine bir tane trabzan yapıyorum bakın. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı zincire tekrar giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum.
Trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Bakın 3 tane trabzan oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum arkadaşlar. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan. Tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim ve dönüyorum. Bakın ilk sıramızı bu şekilde tamamladım. Ben iki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Hemen bakın tığımı doluyorum. İlk trabzana girmiyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Bir trabzan. Yanındakine giriyorum, yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Toplamda 3 trabzan oldu zincirle birlikte. 1. Burada 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın yapmış olduğum şuradaki yuvanın içerisine giriyorum. 7 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Buradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. Her birinin tepesine tek tek girerek. 1, 2 ve 3. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen bir sonraki yapmış olduğum yuvanın içerisine giriyorum. 7 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzana giriyorum. Bakın bir trabzan. Tığımı doladım. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir trabzan. Tığımı doluyorum. Hemen zincirin tepesine giriyorum. Bakın dönerken çekmiş olduğum zincirin tepesine. Üçüncü trabzanımı da buraya yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip geriye dönüyorum. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi tığımı doladım. İlk trabzana girmiyorum çünkü zincir trabzanın yerini alıyor. İkinci trabzana giriyorum. Bakın bir trabzan. Trabzanlarımız hep üçlü arkadaşlar. Zincirle birlikte 3 trabzan oldu. Burada hiç zincir çekmeyeceğim. Şuradaki ilk trabzana giriyorum 1. Yanındakine giriyorum 2. Yanındakine giriyorum. 3 tane trabzan yaptım bakın. Tığımı doladım, tekrar son girmiş olduğum trabzana giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Sonunda yapmış olduğum trabzana 2 trabzan yapmış oldum arkadaşlar. Burada bir zincir çektim. Bir tane trabzan atlıyorum. Hemen bir sonraki trabzana giriyorum. Bakın bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Aynı trabzana tekrar giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tek trabzan üzerine 2 trabzan yapmış oldum. Şimdi yanındaki trabzana giriyorum. 3. Yanındaki trabzana giriyorum. 4. Burada yine zincir çekmiyorum. Hemen şuradaki ilk trabzana giriyorum.
Bir tane trabzan. Tığımı doladım. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir trabzan. Yanındakine giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Toplamda 3 trabzan yapmış oldum. Şimdi yine zincir çekmiyorum. Bakın buradaki ilk trabzana giriyorum. Bir trabzan. Yanındakine giriyorum. 2. Yanındakine giriyorum. 3. Tığımı doladım. Son yapmış olduğum trabzanın dibine tekrar giriyorum. Bakın aynı trabzana 2 trabzan yaptım. Şimdi 4 oldu. Bir zincir, bir trabzan atlayıp yanındaki trabzana giriyorum. Bir tane trabzan yaptım. Yanındaki, pardon arkadaşlar, tığımı dolayıp aynı trabzana bir tane daha trabzan yapıyoruz. Yanındakine giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Bakın trabzan sayımız 3 oldu. Yanındakine giriyorum. Bir trabzan daha yapıp 4 trabzan oldu. Yine zincir çekmiyorum. Hemen buradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum ve sıramı bitiriyorum. 1, 2, dönerken çekmiş olduğum zincire de giriyorum. 3. 1, 2, 3 tane zincir çekip şöyle geriye dönüyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ilk modelimizi böyle bitirmiş olduk. İkinci modelimize başlayacağız arkadaşlar. İlk trabzana girmiyorum. Yanındaki trabzana girip bir trabzan. Yanındakine giriyorum, yine bir trabzan yapıyorum. Toplamda zincirle birlikte 3 trabzan oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şurada arada bir zincirli boşluğum var arkadaşlar. Giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere tekrar girip bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın buradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. Hemen arada bakın bir zincirli boşluğum var. Giriyorum, bir trabzan. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum, bir trabzan daha yapıyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bakın kenardaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp ikinci modelime başlamış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra daha gidelim. Dönüyorum. Tığımı doluyorum. Hemen kenardaki 3 tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın zincirle birlikte 3 tane oldu. Burada 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Hemen yapmış olduğum yuvaya girip 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Hemen buradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle 3. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Hemen yuvaya giriyorum, tekrar yapmış olduğum 7 tane trabzan yapıyorum. Evet, 7 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Buradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. Evet, 3 zincirimi çektim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. İkinci modelimizle bu şekilde başladık arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Böyle devam edip istediğiniz boyutta örüyorsunuz arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.